Selamlar hepinize. on bir nokta yirmi yama notları ile birlikte yeniden sizlerle birlikteyim. Niye bu kadar çok birlikte dedim ben de bilmiyorum. Ee, Dünya Şampiyonası oynanmaya başladı tabii. Gördüğünüz üzere umarız iki bin yirmi bir Dünya Şampiyonası'nın ilk gününü kaçırmamışsınızdır. Çünkü turnuva muhteşem bir başlangıç yaptı demişler. Ee, evet, e, Tarzancığım e, galibiyetle başladı. A grubunda Elenci iki sıfıra geldi. Şimdiden e, B grubunda da e, Galatasaray diye bir takım var. Hangi bölgenin takımı olduğunu unuttum şu an ama e, oldukça iyi bir başlangıç yaptığını söyleyebilirim. Onların da tehlikeli bir takım gibi gözüküyorlar. Tabii biz şimdi yama notlarına geçelim. E, bazı dengelemelerimiz var ama oldukça küçük bir yama olduğunu da söyleyeyim bu arada bu yamanın. E, genelde de ormancı dengelemesi almışız aslında. E, gerçi Amumu'nunki tam ormancı içinde biraz e, destek pozisyonu için bir dengeleme olduğunu söyleyebiliriz bunun. Ama e, fazla sert nerflemişler. İpin ucu kaçmış. E, ayıp olmuş biraz diyeyim. E, Amumu Q'nun hasarına e, ve mana bedeline bir e, nerf var. E, ileri yetenek seviyelerinde azaldı. Bu aslında destek pozisyonundaki Amumu'nun için e, çok şey değil. Hasarını çok azıcık azaltmış oluyorlar. yetmiş ila yüz doksan arasından yetmiş ila yüz yetmiş arasına çektiler. Fakat ikinci kısım çok problem. E, mana bedeli otuzdan otuz elli arasından yetmişe çıktı. Ama bunun ormanda oynarken zaten ormanda oynarken de en büyük problemi Q attığı zaman manasının bitiyor olmasıydı. Q'su eskiden seksen manaydı ama tek Q atıyordunuz. Şimdi çift Q atacaksınız, yetmişer mana atacaksınız. Bu biraz fazla olmuş ya. Yani çarı niye yok ettiniz abi? Bari kırk falan yapaydınız yani. kırktan başlayıp kırk altmış olsaydı veya atıyorum sabit en azından ellide sabitleseydiniz yani. İpin ucu çok kaçmış. Fazla nerflenmiş. Darius e, buff alanlardan bir tanesi. W'nun bekleme süresi azaldı ve e, artık sabit. Çok büyük buff. Huge buff. Gigantic buff. Öyle böyle buff değil bu. E, kemik kıran çünkü genelde fulllediğiniz yetenek olmuyor. Genelde son fulllediğiniz yetenek oluyor. Bazı eşleşmelerde bazen ikinci fulllediğiniz oluyor tabii de. E, çok böyle karşınızdaki adam zırh gitmediği zaman falan ama e, bazen ikinci bazen son fulllediğiniz yetenek oluyor. Şimdi son fulllediğiniz durumlar için bayağı iyi buff. Çünkü bekleme süresi e, önemli bir e, durum. Darius'un size yapışabilmesi için E'sinin ve W'sunun bekleme sürelerinin düşük olması lazım. E'sininki yüksek ama W'sununk'i düştüğü için e, daha yapışkan hale gelebilecektir. Koridordaki takaslarını da çok hızlandırır. Çünkü yaptığınız şey çok basit aslında. Q'nuzun olmadığı durumlarda adam size vurmaya geldi. Siz de bir oto yapıp W atıyorsunuz. İki oto yapmış gibi oluyorsunuz aslında. E, adamı da yavaşlattığınız için sonrasında Q da vurma şansınız oluyor. Bunun bekleme süresinin düşmesi önemli. Darius'un çok büyük bir buff olduğunu düşünüyorum. Elise buff aldı. Allah Allah. Ne oldu? Ne yaptı ki? Elise'de buff verdiniz. otuz defa nerflediniz gereksiz yere şampiyonumuzu. Verdikleri buff da buff olsa neyse. Tabancanı ve e, zırh büyüme oranı arttı. E, tabancanın artış miktarının hiçbir önemi yok. yirmi bir can arttı seviye birde. Yani bütün seviyelerde aslında toplamda yirmi bir canı arttı. E, zırh büyüme artma oranı biraz önemli. E, Elise'in tabi bu kadar suikastçının olduğu bir ortamda Elise'dir aslında, yani ormandaki e, eski tip suikastçı diyeyim. Talon'dan, Qiyana'dan ziyade Elise'dir birini yakaladığında tekleyebilmek. E, ama şu anda Elise kimseyi tekleyemiyor. Herkes Elise'i tekliyor. E, o yüzden zırh biraz işine yarayabilecek bir buff ama kesinlikle yeterli değil. Çok buff'a ihtiyacı var. Çok nerflediler çok gereksiz yere.
Hecarim. E, W'nun bekleme süresi azaldı ve artık sabit, aynı Darius'a gelen değişiklik gibi. E, minyonlardan ve canavarlardan elde ettiği iyileştirme miktarı da arttı. Buradaki önemli olan nokta şu. Canavarlardan elde ettiği iyileştirme miktarının artışı çok önemli değil. E, çünkü ormanda zaten hani Q'nuzla falan bir şekilde vurup vurup zaten canınızı sürekli yüksek tutabiliyorsunuz. Orada sıkıntı yok. Koridorda canavar, şey, minyonlardan aldığınız iyileştirme önemli. Koridorda oynamak istiyorsanız. E, o yönden önemli. Artı bekleme süresinin yine düşmüş olması ve bu bir hayatta kalma becerisi. Hayatta kalma becerisinin e, düşmüş olması yine koridordaki kuvvetini arttıracaktır. Ama meta'ya sokar mı? Hayır, sokmaz. Çok yardıma ihtiyacı var Hecarim'in. Çünkü çok fazla nerflendi. Irelia e, pasifin azami yükü ulaştığında e, sunduğu ilave saldırı gücü oranı azaldı. E, ilave saldırı gücü yüzde otuzdan yüzde yirmiye düştü. Ciddi anlamda hasarını azaltacak bir durum. Ama hala Irelia'yı metadan çıkarmaya yetecek bir şey değil. Jarvan pasifin ilave hasarı azaldı. E, bunun ya bu değişiklik gelirken aslında onun ya bu pasifin artışıyla beraber onun koridorda oynanmasını beklemiştik. Biz ormana da tesir etti, koridora da tesir etti. Her yerde oynanabilir durumda Jarvan şu anda. E, ama bence kötü bir nerf. E, yani bu mesela ormanda şu anda oynayanlar üç on beşte full clear atabiliyorlar Jarvan'ın. Altı kampını kesebiliyor üç dakika on beşinci saniyede. Bunu da kesemeyecekler. Çünkü e, bu en azından, bak en azından diyorum, e, her kampa neredeyse küçük, küçük canavarlara değil ama her kamptaki büyük yaratıklara en azından bir otomatik saldırı anlamına gelecek. Bu da en az en az oyunun erken seviyelerinde Jarvan bayrağınız varken bir saniyede bir falan vuruyorsunuz. Yani altı saniye kaybınız olacak demek. Çok büyük kayıp, çok büyük nerf. Ee, üzüldüm. Gereksiz nerflendiğini düşünüyorum Jarvan. Shen e, pasifinden gelen kalkan miktarı azaldı. Bu da gereksiz bir nerf bence. E, altmış yüz on bir arasından elli yüz bir arasına çekildi. Şundan dolayı gereksiz bir e, nerf diyorum aslında buna. E, yani şu açıklama tilter. Shen üst koridor tank metasının dengesini bozuyor diye bir açıklama yapmışlar. Abi zaten Char'ın olayı bu. Ya Char'ı bunun için üretmişsiniz siz. Çok güzel bir şampiyon yaptık. Tam da amacına hizmet ediyor. O zaman amacına hizmet etmesin. Yani bu şey gibi değil mi? Çöp kamyonu dışarıda çöpleri topluyor. Toplamaması lazım. Hayır. Lastikleri patlatın. Zırvalık. Zırvalık. Bu arada üst koridor tank metasının dengesini bozuyor dedi. Üst koridor tank metası diye bir şey yok. Tank yok üst koridorda. Herkes hayvan gibi vuruyor. Ne tank? Hangi tanktan bahsediyorsun? Saçma sapan nerf. Zırvalamışlar gene. Worlds'tan sonra gene bir... Neyse. Worlds oynanıyor, en azından keyfimiz yerinde. Singed, E, E, E'nin taban hasarı ve yetenek gücü oranı azaldı. E, bu da biraz solo Q nerf'ü aslında. Solo Q'da biraz tercih ediyor oyuncular. Tutsa vurun. E, bu adamı arkaya fırlattığınız yeteneğin. E, taban hasarı yirmi düştü son seviyede. elli yüz on arasından elli doksan arasına çekildi. Yetenek gücü oranı da yüzde yetmiş beşten yüzde altmışa e, düştü. E, bu biraz tabii Singed'in e, gazıyla hasar versin. Anlık hasarı yüksek olmasın. Gazla versin e, durumu aslında.
Taliyah yine orman Taliyah'ya bir nerf geldi. Küçük bir nerf ama etkili bir nerf olacağını düşünüyorum. Bir taş bile fazladan atmanız gerekse bir tane kampı orman temizleme hızınız ciddi yavaşlayacak demektir. Zaten o kadar iyi durumda değil. E, alanlar küçüldükten sonra daha fazla taş hasadı kullanabiliyordunuz Taliyah ile ama Q'nun ilkinden sonraki e, taş isabetlerinde canavarlara verdiği hasarı yüzde seksenden yüzde yetmiş beşe çektiler. E, bu da önemli bir nerf. Udyr. Herkes bu sezonun önceki dönemlerini hatırlıyordur. Değil mi? Udyr'in Anka formuna yine buff geldi. Yani yeteneğin durumu şu. Nerf, buff, nerf, buff. Aynı aralıkta döndürüyorlar şu anda. Udyr R'si burada, Udyr R'si burada. Hop buradayım, hop buradayım. Hop oradayım, hop buradayım. Aynı yeteneği niye bu kadar yalama ettiniz abi? Ya Char'ı reworkleyin geçin işte. Reworklemeniz gerekiyor. Char bir şey yapamıyor. Rework'le geç, rework hazırlıyorsun zaten. Niye sürekli arada bufflayıp? Tam bir süre oynanmasın. At rework'ünü, düzgün bir rework hazırla. Düzgün bir rework yap. Jarvan gibi olsun, Gragas gibi olsun. on yıllarca oynansın. Bak bunlar Jarvan da Gragas da çok eski. Sezon bir şampiyonları aslında. Ama düzgün yetenek setleri olduğu için oynanıyor. Udyr'inki çok, çok kötü bir yetenek seti. Oynanmıyor. Bunu sayısal olarak Anka formunu bufflayıp oyunculara solo queue'da git adamı e, seviye birde kes diye işkence ederek falan çözemezsiniz. Gene zırvalanmış bir yama notları görüyorum. Ee, hiç hoşuma gitmedi bu. Worlds'e kadar bayağı iyi gelmiştik aslında son birkaç yamada ama bu hoş değil. Şimdi ne olacağını biliyorsunuz değil mi? Bak şimdi turbo kimyasal tankı nerflendi. Udyr oyuncuları falan e, oynamaya çalışacaklar. Ne olacağını biliyorsunuz değil mi hepiniz? Kan içen falan alacak Udyr. Kan içen Sterak alacak. Tek falan atmaya başlayacak millete. Herkes diyecek aman yine geldi bu şampiyon diye ağlamaya başlayacaklar. Sonra on bir yirmi ikide falan nerflerler. Bu arada bence oynanabileceğini düşünmüyorum. Ama şöyle bir durum var. Ee, şimdi mesela Talon oynuyorsunuz, Qiyana oynuyorsunuz, Zed falan oynuyorsunuz solo queue'da. Ee, işte Xin Zhao var, Jarvan var. E, yani Udyr erken aşamada karşılaştığında harcar ki onları. Bozuk paraya çevirir onları. Yani, yani Talon kaçar duvardan duvardan. Yani Qiyana ne yapacak? Sen kimsin oğlum deyip ağzını tokadı vurdu mu direkt Udyr direkt kesecek yani. Eşyalar. İmparatorun fermanı. Ee, bir tık buff aldı. Ee, Efsuncular için. Ee, işte Lulu, Soraka, belki Soraka, Karma gibi şampiyonlar için. Ee, biraz buff aldığını söyleyebilirim. Seviyeye bağlı olarak verdiği ilave hasar miktarı otuz altı altmış arasından kırk beş yetmiş beşe çıktı. E, fena bir buff değil ama eşya takıma sundukları ihtiyacınız olan bir şey değil. Yani şöyle söyleyeyim size. Kimsenin hasara ihtiyacı yok. Herkes zaten aşırı vuruyor. O yüzden takımın hasarını arttırmaya ihtiyacınız yok. Takımın defansını arttırmaya ihtiyacı olanlar Demir Solen'in broşu alıyor. Takımın işlevselliğini arttırmaya ihtiyacı olanlar Şureli'yi alıyor zaten. Hasarlar genel olarak azaltılırsa bu arada güzel eşya. Eşyada sıkıntı yok. Oyundaki genel olarak hasar çok olduğu için e, sıkıntı.
E, çarp iyileştirmemiz biraz azaldı. E, azami cana bağlı olarak verdiği iyileştirme miktarı yüzde on beşten yüzde ona düştü. Bu e, biraz şey bir durum. E, bazı şampiyonlar için, işte mesela Talon için, Qiyana için, özellikle erken ilk temizlemeleri biraz sıkıntılı olan yeni nesil şampiyonlar için sert bir nerf bu. E, çünkü onların erken aşamalarda bir kere e, daha az hayatta kalıyor. yüzde on beş bu arada önemli bir e, rakam. Yani mesela seviye üçte yedi yüz sekiz yüz arası falan canı oluyor şampiyonların. E, yani yüzde on beş demek yüz civarı, yüz on civarı canınızın dolacağı anlamına geliyor. E, şimdi yetmiş olacak. Yani bir hit fazladan yemişsiniz gibi olacak. İki çarpta iki hit fazladan yemişsiniz gibi olacak. Gromp'tan hatta üç hit bile olduğunu söyleyebiliriz bunun. E, ormandan fazladan hasar almak demek ne demek? Baskın potansiyelinizin düşmesi demek. Çünkü az canla kalacaksınız demek. Bu da e, hem oyuncuları daha iyi oynamaya, yani kamplar arasında kayıtlamayı daha iyi yapmanıza e, zorlayacak oyuncuları. Bunu yapamayan oyuncuları eleyecek aslında ormancı olarak. E, hem de bazı şampiyonların e, potansiyelini kısacak. Burada mesela Talon'un, Zed'in falan etkilenme ihtimali yüksek. E, özellikle bunlardan örnek veriyorum çünkü bu şampiyonların bir şey mekaniği yok. Canını iyileştirme mekaniği yok. Ama Xin Zhao'ya bir şey olmaz mesela. Xin Zhao zaten full H P dönüyor. Trundle'da bir şey olmaz. Zaten full H P dönüyor şampiyonlar. Bunlar için sıkıntı yok. E, bu arada e, Gromp'un taban saldırı gücü azaldı yazmışlar ama artmış gözüküyor. Açıklama mı yanlış? Bir dakika. Öbür taraftan da bakalım. on bir nokta yirmi patch notes. Yabancı notlara da bakalım. Emin olamadım bundan. Yo, burada da aynı açıklama var. yetmiş sekizden yetmiş dörde mi düştü acaba ya? Evet. yetmiş sekizden yetmiş dörde düşmüş herhalde. Ee, yani şu an emin olamıyorum. Sıfır gibi gözüküyor ama zaten yetmiş değildi diye hatırlıyorum. Yani yetmiş sekizden yetmiş dörde düşmüştür diye düşünüyorum. E, dört A D Gromp ve e, Antik Kayacılığın hasarlarının azalmasından zerre önemi yok dört A D'nin azalmasının. E, çünkü zaten bunlar çok hantal kamplar. Zaten çok fazla otomatik saldırı yapamıyorlar size. Artı zaten çarp attığınız kamp bunlar. Büyük oranda oyunda. Yani çoğu zaman hani Gromp'tan üç otomatik saldırı falan yiyorsunuz. Hesaplayalım. dört A D'si azaldı. Zırhınızla beraber düşündüğünüzde aslında üç A D'si azalmış gibi etki edecek. Yani sizin canınızdan üç e, eksik gidecek zırhınızı hesaba kattığımızda. E, dokuz can fazlanız gidecek. Çarptan dolayı kırk can falan kaybettiniz. Kayacıl'da da kaybettiniz o kadar. Yani toplamda yaklaşık yetmiş can falan eksik orman döneceksiniz. Ona göre hesaplayın e, hesabınızı. Bu benim için tabii ekstradan üzücü bir haber. Bu da demek oluyor ki Sylas ormanı artık oynayamayacağım.
New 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 new. Kötü bir haber çünkü smite'sız canımız kalmıyor jungle'da. E, ama e, genel olarak bütün bu değişiklikler zaten solo queue'yu etkileyecek. Pro play'i etkilemeyecekler. Genel olarak gelecek sezonu daha çok etkileyebilecek değişiklikler bunlar. Tabii ki bu değişiklik uzun vadede e, başka şekilde değişmezse şu anki metadaki ormancıların da çoğunu etkileyecektir diyelim. E, ve bir baştan hemen özet yapalım. E, Amumu çok sert nerflenmiş, gereği yoktu bu kadar. Darius hoş buff ama metaya direkt olarak sokmaz. Elise e, yalandan buff. Hecarim koridor Hecarim için fena bir buff olmadığını düşünüyorum. Irelia çıtır bir nerf ama o kadar da etkilemez Irelia'yı. Jarvan göründüğünden daha etkili bir buff. Shen niye nerflendiğini anlamadığım bir nerf. Ee, yani what's going on? Singed mantıklı bir nerf. Ee, Taliyah gereksiz bir nerf. Yani e, anladığım kadarıyla şunu istiyor Riot. Başta Taliyah'yı orman dönebilsin diye buffladılar ya. Bence şunu düşünüyorlar. Ya bu çok büyük bir hataydı. Biz bir salaklık ettik. Bundan geri dönelim diye onu geri çevirmeye çalışıyorlar. Bir daha Taliyah'nın ormancı olmasını bence istemiyorlar. Ama o zaman Q'nun taş hasadının hasarını A O E yapacaksınız ve bu şampiyon koridorda oynanacak abi. Yani. Şampiyon geldiği zaman iyiydi. Koridor şampiyonuydu. İyi oynanıyordu. Hatta e, Crown'a dünya şampiyonluğu getirdi Samsung'a. Bu şampiyon belki de büyük oranda getirdi. Ama şampiyonu o hale getirdiniz ki daha asla aynı hale gelmedi. Yani tekrardan orta koridor olmasını istiyorsanız bu koridor, bu şampiyon koridor itebilmeli. O taş hasadı tekli hedeflere vurmayacak. Udyr anlamsız bir buff daha gelmiş Udyr'e. Ee, yani sürekli bufflanıp nerflenen şeyi geri bufflamışlar. Ee, gereksiz. İmparatorun Fermanı oyunun metasından ve oyunun oynanış biçiminden dolayı şu anda değersiz bir eşya. Aslında e, hasarlar bu kadar fazla olmasa. Yani mesela şeydeki dönemde olsak e, sezon yedide miydi o Ardent Tank metası? Ardent Tank metası aynı dönem miydi? Neyse, o dönemde olsa çok değerli bir eşya olabilirdi. Çarp e, değişiklikleri, artık daha az can kazanacaksınız çarpınızdan. E, bu da kendini iyileştirme mekaniği olmayan ormancıların biraz canını sıkabilecek bir durum diyelim ve on bir nokta yirmi yama notları e, incelememizin sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.